Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Nuh suresindeyiz. İbrahim Nebi'nin davet uyarılarından, ilkelerinden sonra Efendimizin kendisine bildirdiği, Nuh Resul'ün yaptığı uyarılar, onlardan bize bahsediliyor. Görüyoruz ki gerçekten Allahu Teala'nın aldığı imtihan kararı insanların çoğunun sadece şu konuda hata yaptığını bize göstermektedir. Bir türlü bizlerin bir imtihanda olduğunu anlayamıyoruz. Bu hayatta kendi nefsimizin istediği şekilde şeytanın dürtüleriyle attığımız adımların gittiği yol nispetince bir hayat yok. Her şey Efendimizin bize bildirdiklerinden oluşması, oluşmalıdır. Bencillik mi, boyun eğmek mi? Aslında anahtar kelime bu. Şeytan gibi o iblis kibir edip bencillik mi edeceğiz? Yoksa amenna, inandım, doğrudur, saddakna, itaat ediyorum, boyun eğiyorum mu diyeceğiz? Mesele aslında belirgindir. Ve görüyoruz şimdi Nuh suresinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kısaca yirmi bir ile yirmi ikiye de değinelim. Nuh şöyle dedi yirmi birinci ayette. Efendim dedi, onlar bana asi oldular ve kendilerinin malını ve çocuğunu hüsran sebebi yapacak bir kimseye tabi oldular. Nasıl ki Allahu Teala bu surenin on iki veya on üç olması lazım. Allah'a gönülden teslim olun, inanın. Kimseyi şirk koşmayın, yamandırıp Allah'a. Dua edin ki Efendiniz sizi bağışlasın, günahlarınızdan silsin ve sizi gökten indirdiği incilerle, oğullar, mallarla desteklesin. Oysa siz bunu yapmıyorsunuz. Bencillik ediyorsunuz. Kafanızdan uydurmalarla bir inanç bina ediyorsunuz.
Ve onu da zanlarla örüyorsunuz. Kibrediyorsunuz. Allah'ın istediğini değil, kendi istediğinizi önceliyorsunuz. Ve onlar tuzak kurdular diyor Nuh. Büyük bir tuzak kurdular. Ve galu şöyle dediler. La tezerunne alihetekum. Sakın ola ilahlarınızı bırakmayın. İlahlar ne oluyor? Şunlar oluyor. Ve la tezerunne vetten. Vetti bırakmayın. Ve la suva'an. Suva'anı bırakmayın. Ve la yevuse. Yevuse'yi de bırakmayın. Ve yeku ve yeuk. Ve yeuk'u da bırakmayın. Yeuka, Yeuka ve Nesran. Nesra'yı da bırakmayın. Bunlar ilahlarının isimleri. Bakın bunlar Nuh Rasül'ün dönemindeki uydurulan ilahlar. Burada bunlar neden anlatılıyor? Evet, yeryüzünü bir tufana sevk etti Efendimiz. O tufanda önce neler yapıyordu insanlar? Ve şu anda Kur'an'ın muhatap aldığı toplum ne yapıyor? Bir fark var mı? Her yerde heykeller, isimler, kutsallar. İnsanlık imtihanda olduğu müddetçe küfürle iman toplumdan topluma devam edecek. İman da aynıdır. İlk insan Adem'den, Efendimizin belirlediği ölçütlere göre küfür de bellidir. O şeytan cinlerden, insanlardan oluşturdukları sahte, geçersiz gelenek. Nuh döneminde de görüyorsunuz. Türlü türlü ilahlar uyduruyorlar. Burada isimleri var. Ne manaya geldiklerini ben bilmiyorum. Ama Kur'an'da belirtiyor. Bunların araştırılması gerekiyor tabii ki. Bu da tarih ilmine bizi sevk edecek. Vakat edallu kethiran. Ve böylece gerçekten çoğunu dalalete uğratıp saptırdılar. Öyle süslü püslü gelenekler gerçekten öyle yani. Şimdi değerli kardeşler, yani böyle bir gelenek uyduruyorlar. Mali güçle, askeri güçle kültürel güçle, her türlü güçle bu yanlış şirk düzenlerini ayakta tutuyorlar. Ve zenginliğin, galibiyetin öyle olduğunu bu şirk geleneğine, şeytan yoluna bağlamakla zannediyorlar. Bu bugün de aynıdır. Ve onlar öyle reklamlar yaptılar ki insanlar artık o Allah yoluna, vahyine kulaklarını tıkamayı bırakın, kulaklarını vermeye bile an kalmadı yani, şans kalmadı. Öyle bir tuzak kurdular ki gücü ele geçirdiler, o şirk düzenlerini kurdular her yönden. İnsanlar artık doğruyu öyle zannetmeye başladılar. Ve o tuzaklara yenik düştüler. Niye? Vahye sıra gelmedi. Resul'e kulak verilmedi. Ne verildiyse o yenildi. İşte böylece çoğunu saptırdılar. وَلَا تَزِيدِ الظَّالِم۪ينَ اِلَّا ضَلَالًا. Allah'ım dedi Nuh, o yanlış yapan zalimlerin sapmalarından başka hiçbir şeyi arttırma. Burada bela verdi. Yani bunlar zıvanadan çıkmışlar. Yola gelmiyorlar yani. Yola gelmiyorlar. Yani şeytanlaşmış bunlar yani. Şeytan yola gelebilir mi? Bilinçli bir şekilde bunlar umursamıyorlar. O dünyaya ve zamana yenik düştüler. Nasıl bir yenik düşmeyse kör oldular. Mimme hatietihim mimme hatiatihim ugriku. Hatalarından dolayı boğuldular. Eninde sonunda boğuldular. Fe udhilu naran. Ve ateşe girecekler. Bundan kaçış yok. Felem yecidu lehum min dunillahi ensaran. Ve Allah'tan başka, Allah yanı sıra hiçbir şekilde yardımcılar bulamayacaklar. O isimler saydılar. Neydi o isimler? İşte Vet, Vetti, Suva, Yavuse, Yehuka, Nasra. Hani bunlar ne yapacaklar? Bunu zamanınıza uydurun yani. Tanrılar yani, uydurma ilahlar. Her yerde, her toplumda var. Hiçbiri hiçbir şey yapamayacak. Çünkü tek ilah Allah'tır. Sistem O'nundur. Yaratış O'nundur.
Ve Nuh şöyle dedi. Ve kâle Nuhun Rabbi la tezer alel ardı minel kafirine deyyaran. Ey efendim, ey Rabbim, yeryüzünde kafirlerden hareket eden yerleşmiş hiçbir ev bırakma. Demek ki duası kabul oldu ki Allahu Teala yeryüzünde o tufanda olduktan sonra böyle diyor. Boğduk onları hatalarından dolayı. Tabii ki buradaki hata onların isyan etmeleri yani. Şirk koşmaları. Şirk, isyan, kibir hepsi içinde. Ve Nuh da böyle bela veriyor. Allah'ım onların zalimliklerinden başka hiçbir şey arttırma onlara. Zalimlikleri içinde yanlış yapa dursunlar. Ve yeryüzünde kafirlerden hareket eden hiç kimseyi canlı bırakma. İnneke, eğer sen, bunun gerekçesini de burada söylüyor Nuh Resul. Eğer ki sen ey Allah'ım in tezerhum, eğer onları bırakırsan yeryüzünde serbest olarak yudillu ibadeke, kullarını saptıracaklar. Böyle böyle türlü türlü tuzaklar yapacaklar. Platformlar kuracaklar. Kültür yönünden okullar kuracaklar. Eğitim yönünden devlet kuracaklar. Senin istemediğin her şeyi onun içine dolduracaklar. Yani değişen hiçbir şey yok. Bunu anlamamız için illa açık konuşmanın da hiçbir anlamı yok. Hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şey yok. Bir tarafta iman, bir tarafta küfür. Tabelalar sizi yanıltmasın yani. Eğer onları sen yeryüzünde serbest bırakırsan kullarını saptırıp dalalete uğratacaklar. وَلَا يَلِدُوا اِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا. Ve bunların kurduğu sistem facir, yani ahlaksızlar, keffar, kafirlerden başka hiçbir şey doğurmaz, üretmez. Burası da müthiş bir tespit. Nuh Rasül'ün tespitleri zamanımızda devam ediyor. Bu ayeti tekrarlayalım. Ey efendim diyor. Eğer ki sen yeryüzünde bu zalimleri serbest bırakacak olursan onlar kullarını yoldan çıkarırlar. Ve onların kurdukları sistem ahlaksız ve kafir, inançsız insanlardan başka hiçbir şey doğurmaz. Doğurmaz. Ve duasını ediyor burada son ayette. Rabbi firli, ey efendim, affet beni, bağışla beni. Ve li valideyye, anamı babamı, ebeveynimi de bağışla. Ve limen dehale beytiye müminen, evime inanmış, emin bir şekilde, güvenli bir şekilde içten inanmış olanları da, evime inanmış bir şekilde gireni de Bağışla. O inanmış olanlardan velil müminine erkekler olsun, vel müminat bayanlar, dişiler olsun hepsini. Ve la tezidi zalimine illa tebara. Ve o zalimlerin hiçbirisini arttırma. Sadece yok oluşlarını arttır. Evet. Davet, sonuç. Böylece Nuh suresini de tamamlamış oluyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.